Evet.
Sıfır,
Bugün halk eğitimde sıradan bir gün.
altı, iki,
Yalnız kendime iki tane yardımcı buldum.
sıfır, sıfır, dokuz.
O arkadaşlar bana, onlar bana kurs girerken yardımcı oluyorlar.
Sıfır sıfır dokuz değil mi?
Ne yapacağınız şimdi?
Sıfır, sıfır dokuz. Şimdi giriyoruz.
Hı.
Sorgula.
Hı.
Şimdi en başta altı, altı, tokat. Bir. Tamam, şimdi altına, altına.
<laughs> Hı.
Öğrenci. Seçiniz. Oh, lise yapmadım.
<laughs> Şimdi ne yapacaksın?
Şükürler olsun. Kaydettim. Bir daha bir dokuz yirmi sekiz
Kaydolmuş mu?
Hı hı.
Aferin. Yer değişin bakalım.
İki, dört, dört. Doğru mu? Hı hı.
Evet, yan tarafa yan tarafa geçelim.
Neredesin? Bunu yaptım, bu böyle oldu. Bunu. Zeynep.
Ha, ha bire çalışıyorlar. Hiç durmaksızın çalışıyorlar. Tebrik ediyoruz kendilerini.
Sıfır bir yirmi sıfır bir.
Yirmi.
İki tane sıfır bir değil mi?
Hı hı. Yirmi.
Yirmi. Evet.
Sıfır.
Sıfır dokuz. Dur.
Yirmi sıfır dokuz. Buraya dik yazacağım.
Evet. Şimdi devam ediyoruz. Kaç tane kaldı Dila?
Şimdi
Hangisindeyim baba?
Kaç tane kaldı?
Bir, iki, üç. En altta da var dört yok.
Dört tane kalmış. Aferin ya size. Siz olmasaydınız ben ne yapacaktım bilmiyorum.
Bak, biz çok iyi ekip olduk.
Aferin size. İyi iş başardınız ya.
Tek.
Tebrikler. Hoşça kalın. <laughs>
Baba.
Hoşçakalın.